Arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir video çekeceğiz. Yeni pony videosu. Hemen başlayalım.
Ponilerin. Almina ne kadar çok ponin var.
Hatta bir sürü var. Bir tanecik böyle
Var var.
Bir hepsini gösterebilir miyim?
Öyle çok polis var.
köpek. Köpeğimiz küçücük.
Dur önce bunları göstereyim ayrı ayrı. Kaç taneler ya? Allah'ım, Allah'ım. Shining Armor. Ondan sonra Fluttershy, Rainbow Dash, Applejack.
Anne ya da ben bunu değil.
Hepsinin saçını da çok güzel yapmışsın.
Anne şunu da gösterir misin?
Bu kim? Kimdi bu? Bu kimdi arkadaşlar?
Bilmiyoruz.
Vallahi ben de unuttum. Çok güzel süslemişsin.
Şunu gösterdim mi?
Evet, küçük Celestia. Hepsinin saçına bayıldım.
Ben de bayıldım vallahi.
Bunlar da minikler.
Benim saçım da öyle oluyor.
Minikler.
Minik kar. Onu çok beğendim, özellikle gözüme çarptı.
Gözüne mi çarptı? Çok tatlış.
Evet, şu özellikle çarptı.
Bu kimdi ya?
Benim akıllı kızım Almina'm.
Nineydi bu.
Anneye bak, konuştu ya.
<laughs>
Çok seviyorum, çok seviyorum da onda. Susuyorum, mahsustan. Çektir, filme çekiyor.
Anneanne tamam. Evet. Şimdi biz alışverişçilik oynayalım. Değil mi Almina?
Evet.
Şimdi alışverişe gidiyor bunlar.
Anne bu benim baba. He.
Ha, bu senin mi? Tamam.
Evet, bu senin.
Ay çantası da bak.
Şapkası.
Toynak süsü, toynak yüzüğü, tokası.
Benimki de böyle.
Seninkine de bakayım. Saçları da simli ya Rabbim.
Bir de şöyle yavrusu var benimkinin. Bu arada bile çıkmamış. Şunu da bir göstersene.
Bakayım. Bu da yavru. Yavru, yavru. Çok tatlı.
Benim de yavrum o.
Hadi.
Ay, ben onu çok seviyorum. Aslan kızım benim. Ama o akıllı kızım.
Şimdi küçük şöyle bir
Aa, ne güzel çekti bak.
<laughs> Almina'nın anneannesi. Evet, bu kimdi ya?
Ya ben de sen de elini kaldır, seni de çektireceğim.
Bu balonun adını ben de unuttum. Evet, hadi gidelim alışverişe arkadaşlar.
alışverişte acaba neler var? Yiyecek, piyecek.
Yiyecek dev pasta var.
Ve burada bir sürü
Hadi yemekleri açalım. Masayı hazırlayalım.
masa. Koyayım.
Neler varmış? Bir tane pasta mı?
Wow.
Bir tane tam özel.
Çok güzeller.
Bir tane dondurmamız.
Güzeller çok. Wow diyor bak. Wow diyor.
Ve bir tane dondurmamız. Ve bir tane yüksek katlı pasta.
Ay.
Ve dondurmamız.
Bebeğin,
Ve cipsimiz.
Dondurma.
bebeğin adı ne?
Ve
Almina, bebeğin adı ne?
bir tane de cupcake.
İyi hadi öyle olsun.
Bir tane portakal suyu.
Evet.
Portakal suyu, bir tane süt. Bir tane dondurma suyu.
Bakabilir miyim?
Küçücük.
Allah'ım her şey çok küçük ya.
Çünkü pony.
Bunların hepsi ponilerin mi?
Evet. Bir tane küçük pembiş bir çaydanlık. Bir tane pony. Küçücük.
Bakayım. Çaydanlığa bak. Burada yemek mi yiyecekler?
Evet. Bir tane küçük milkshake'imiz.
Milkshake.
Bir tane azıcık büyük milkshake'imiz.
Milkshake'leri şu düz yere koy.
Milkshake.
Düşüyorlar.
Bir tane.
Aa, Maşa gelmiş bir de.
Aa, Maşa. Hoş geldin Maşa.
Maşa gel. Hoş geldin Maşa. Merhaba, merhaba.
Bir tane daha milkshake'imiz. En büyük koca milkshake'imiz.
Misafirden iste özür dile, iste be.
Bir tane daha en büyük koca milkshake'imiz.
Bu misafir. Misafirden isteyeceksin.
Bir tane daha mor çaydanlığımız.
Evet.
Bir tane muzumuz.
Allah'ım. Nasıl küçük bir çaydanlık ya Almina. Aksesuarlar çok güzel.
Evet ama kıyafetleri yok. Evet.
Kıyafeti var. Şu çanta tokaş kutusunu verir misin? Onları da göstereyim.
Kutusu. Onu biraz sonra baksak.
Peki.
Yavrum komşunun iste vereceksin.
Pizzamız bir diye. Bir de böyle büdü büdü bir şeyler.
Büdü büdü bir şeyler mi?
Evet. Bir tane milkshake.
Küçük tabak. Pizza. Milkshake.
Kruvasan.
Kruvasan da mı var?
Evet.
Oy.
Bayık.
Balık mı?
Evet.
Bir tane fırından yeni çıkmış cupcake var. Ve küçücük elma domatesler.
Şu Asya'yı
Hadi çağıralım ponileri. Masanın etrafına toplansınlar.
ne olur çağır.
Dünden yemek bitmedi.
Aa, içeceği de var.
Ben Asya'yı istiyorum.
Bir tanecik daha. Bunu nereye koyacağım? Buraya koyayım.
Tamam istiyorum. Melis Almina da istiyor Asya'yı.
Bir tane küçücük bir tabak. Bir tane bir dilim pasta yeşil. Bir tanecik daha. Bir tanecik.
Bu kadar yeter bence. Çok fazla yiyecek oldu. Pastalar falan yani.
Hop.
Yeter fazlasını çekme, kilosu.
Daha yiyecekler bitmedi. Çok az kaldı. Şu iki dondurmayı özellikle koymak istiyorum.
Ta Vakıflar Bankası'na gittik, Tülay kaynar.
Dev pasta da var.
Dev pasta. Bunu nereye koyacağım? Şuraya koyuyorum. Yakından bakın istiyorsanız.
Evet.
Bir tanecik daha balık koydum. En küçük milkshake.
Ponileri çağır istersen gelsinler yemeğe.
Yok yok. Daha bitmedi. Bir tane yağ şeyimiz güzellik kalsın.
Ay Allah. Bunlar ne böyle minicik.
Bir tanecik boy cupcake. Bu kadar.
Lale.
Şimdi pony'e çağırabiliriz. Pony geldi.
Yaşasın, yaşasın.
Nasılsın? Ay.
Hepsi masanın etrafına dizilsin. Yesinler.
Ay şunlar da mı?
Hepsini getir yani sığan gelsin.
Yuhu. Küçük sen de gel bakayım. Yeah, yeah. Bunlar gelsin mi?
Onlar gelmesin, küçük onlar.
Yeah. Aa, masa.
Ama bu çocuk çok akıllı ya. Neler söylüyor.
Yeah, masamız çok güzel.
Aynen ne olur abi. Asya'yı da çağır, açık.
Yeah, masa.
Küçüklerin boyu yetişmedi sanki.
Evet, yetişmiyor.
İstersen büyükleri getirsen.
Büyükler de gideceğim.
Önce büyükleri getir Almina.
Ama küçükler de gelsin. Masa galiba bize yetmeyecek.
Yeter, çok büyük bir masa bu.
Yeah.
Uzun benim.
Ben de geldim. Ben sizi şey olmaz. Ben de geleceğim.
O zaman ben de geliyorum.
Hey! Benim
O zaman ben de varım bu yana. Oh. O zaman beni unutmayın.
Tamam. Tamam.
Küçük bu da. Oh.
Pastayı devirdin. <laughs>
Bir tane oymayan var mı? Bir tane de bu sığmadı yani masaya.
Shining Armor da getir. Tek erkek pony.
Şarkı erkek. Daha yayma yazıcık.
Evet.
Hop. Başka kimi getirsem?
Shining Armor Twilight'ın abisiydi değil mi?
Evet.
İşte bu.
Hop.
Evet, Shining Armor Twilight'ın abisiydi.
Seni de ayıracağım.
Twilight nerede? Twilight'ı getir.
Tuvalet nerede bilmiyorum. Bu kocaman ya.
Mor. İşte burada.
Kocaman koymak istemiyorum. Sonra da bunu koymak istiyorum masaya.
Evet. Hadi bakalım ponicikler, yiyin.
Herkes geldi yeterince.
Çok güzel bir masa.
Alkış. Alkış.
Ve şimdi kartlarını da göstermek istiyorum size.
Tamam. Kartları da mı var?
Evet. İlk önce şu büyük haritayı göstermek istiyorum. Neredeydi? Önce bir onu bulmak istiyorum. Önce bir büyük haritayı bulacağım. İşte.
Öyle Kayseri orada.
Bizde bakın
Kayseri orada.
kocaman bir harita.
My Little Pony.
Bir bakabilir miyim ben de?
Hadi bak.
O bizde bu var, bu var, bu var. Bu da hepsi var. Arkası da şöyle.
Twilight Sparkle.
Evet, Twilight Sparkle. Ve sıradaki geliyor küçük kart. Kapıyı gel.
Açsana evladım. Aç.
Bir de mi yiyorsunuz?
Sürpriz.
Evet.
Onun aynısı işte. Ta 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 ta.
Tutsana anneciğim.
Ha.
Kapanıyor.
Tamam. Koy bunu, yemeğini yesin.
Tamam.
Göster hadi kartlarında.
Tamam.
Göstereceksen. Niye kıvırdın ki onları?
Anne hakkımı yakışıklı, ne yapayım? Bir tane ben yapayım. Dur bir dakika. Uzaklaşacağım.
Siberim var orada mı? Şey, Melisa mı var? Evet, orada.
Ben sana benim sen göster. Arkasında da var he.
Twilight Sparkle. Bunlar Equestria Girls'ler.
Evet, sıradaki. Arkasında da var.
Evet. Fluttershy'ın Equestria Girls'ü. Evet. Sıradaki.
Burada bütün
Pastayı gösterecek misiniz bana? Azıcık gösteriverin ya.
Bunlar hepsi.
Melisa.
Bu da Twilight. Her yerden de Twilight. Bu Rainbow Dash miydi?
Gel. Küçük yavru. Bay bay arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Hep beni takip edin. Bay bay.
Görüşürüz.
Öpüyorum sizi. Anne ya.